Aşk yeniden, Akdeniz'in tuzu gibi aşk yeniden.
Uzun birlikteliğinin bitmesinden sadece 14 gün sonra ilan ettiği yıldırım gibi bir aşk. Magazin dünyasının kabarık ilişki dosyasıyla bilinen karizmatik işletmecisini deli divane ettiği konuşulan kör kütük bir aşık. Umut Evirgen'in bu defa farklı dediği niyetinin ciddi olduğu söylentileriyle Alina Boz'un ayağını yerden kestiği henüz 2 aylık ilişkide yankılanan evlilik iddiaları. Henüz birlikteliklerinin şokunu yaşayanlara inat, Kasım'da düğün var söylentileri ve ilk kez kameralar önüne el ele geçen çiftten Umut Evirgen'in evlilik sorusunu taca çıkarması.
Evlilik haberleri çıkmaya başladı. Neler söyleyeceksiniz bu durum için Alina Hanım, Umut Bey?
Birkan Bey bakın nasıl aradan kaçtı gitti, görüyor musunuz ya?
Evet.
Böyle bir şey olamaz.
Şimdi büyük aşkta biraz geri gidiyoruz ve yaz aylarına birliktelikleriyle damga vuran çiftin ilk kez kamera karşısına geçtiği o anlara ve aşklarının başlangıcına uzanıyoruz.
Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim, bize ne lazım?
Çift aralarında Özge Özpirinççi, Burak Yamantürk, Serkan Keskin, Meriç Aral, Eda Gürkaynak, Birkan Sokullu ve Nail Gönenli'nin olduğu arkadaş grubuyla keyifli bir yemekte görüntülere yansıdı.
Mutluyuz, aşktan uçmuşuz, yandık ezelden sarhoşuz.
Bilindiği üzere Alina Boz'un evlilik hazırlığında olduğu Mithat Can Özer'le 4 yıldır süren ilişkisi Temmuz ayının başında bitmişti. Söylenilenlere göre 2022'nin Eylül ayında tanışan ikiliden Umut Evirgen ayrılık haberinin ardından Alina Boz'a duygularının farklı, niyetinin ciddi olduğunu söyledi. Ve çok değil, sadece 14 gün sonra Umut Evirgen Alina Boz'la fotoğraflarını paylaşarak aşkları birbirinden ünlü ve güzel kadınlarla yaşadığı aşklarla, kimi zamanda adının karıştığı aşk iddialarıyla magazin gündeminden düşmüyordu Umut Evirgen.
Sen beni çaldın, gönlümü çaldın, aşkımı çaldın. Çapkın, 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 çapkın.
Ünlü işletmecinin hızlı aşk hayatı nedeniyle bu ilişkiye inanmayanlar da oldu o gün. Dedikodulara kulaklarını tıkayıp ele inat aşklarını yaşamaya devam etti. Çiftin 2 aylık ilişkilerinde sürpriz bir karar aldıkları ve Kasım ayında nikah masasına oturacakları iddiaları yankılanırken, Alina Boz ve Umut Evirgen ilk kez kameralar önüne el ele çıktı.
İyi akşamlar dileyelim efendim. Nasılsınız?
Ben şöyle geçeyim mi?
Tabii.
Fotoğraf rica edelim mi abi?
Efendim bir fotoğraf rica edelim. Ondan kısa bir konuşsak. Efendim
Konuşmayan bir tane hemen fotoğraf alın da alalım.
Ve işte o malum soru soruldu.
Evlilik haberleri çıkmaya başladı. Neler söyleyeceksiniz bu durum için?
Umut Evirgen soruyu duymamazlıktan geldi. Deyim yerindeyse ünlü işletmeci topu taca çıkararak konuyu hızlıca değiştirdi.
Birkan Bey bakın nasıl aradan kaçtı gitti, görüyor musunuz ya?
Evet.
Böyle bir şey olamaz.
Ünlü işletmecinin duymazdan geldiği tavrına karşılık Alina Boz teşekkür etmekle yetindi.
Alina Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Basın mensupları bir kez daha şansını denedi. Ne var ki ortalığı kasıp kavuran evlilik iddiası yanıtsız kaldı.
Doğru mudur haberler, çıkan haberler? Evlilik tarihi aldınız. Ekim ayında hatta söyleniyor.
Tamam. Ha, şimdi biliyorsun.
Abi bir de bazı haberler çıktı işte Umut Bey.
Ha, Mustafa sonra ne söyleyeceksin bakayım, evet.
Nail Bey'le Nail Bey'le birlikte iki tane çapkın duruldu dediler de. Böyle bir haberler çıktı bu okumadın mı?
Okumadım daha. Hadi kolay gelsin.
Tamam. Sağ ol.
Yaramazlık yok bilmeden evlilik sandalına.